Previously on Curiosity Fountain.
İki büyük ilkenin, zaman ilkesi ve kader ilkesi, evrenin farklı alemlerinde ortaya çıkan ve o alemleri tüm olaylarıyla, gerçeklikleriyle ve idrak biçimleriyle kendine uyumlu hale getiren yansımalarıdır. Mu devresinin kapanmasından sonra tekrar en ilkel devirden başlayan, çeşitli inkişaf merhalelerinden geçen insanlarda çeşitli uzun devirler boyunca içgüdüler yavaş yavaş sezgilere, sezgiler de idraklere dönüşmüş ve insanlar 70 bin yıl sonra bugünkü inkişaf seviyesine ulaşmış bulunmaktadır. Bu devrenin dünya insanlığı, insanlık safhasının en ilkel kademelerinden itibaren başladığı inkişaf sürecini artık tamamlamak üzeredir. Mu devresinin kapanmasıyla bundan 70 bin yıl önce başlayan içinde bulunduğumuz devrede 2059'u izleyen yıllardan birinde kapanacaktır. Yakında tabiat şartlarında meydana gelmeye başlayacak olan köklü değişikliklerde hiçbir şey maksatsız ve körü körüne olmayacak. En ufak bir olay bile ancak üniteden gelen icaplara göre üstün vazifeli varlıklar tarafından şaşmayan ve aksamayan bir tertip ve ahenk içinde meydana getirilecektir. Yani dünya bir inkişaf devresini daha bitirmek, yüz binlerce defa tekrarlanmış olan bu açılış ve kapanışlarına bir tanesini daha eklemek üzeredir. Yeni dünya devresi, şimdiki dünya devresinin 2059'u izleyen yıllardan birindeki kapanışıyla başlayacak ve 60 bin yıl sürecek olan dünya devresidir. İnsanlık hayatı boyunca bir insanın idrakinin insanlık safhasının üst sınır çizgisine varabilmesi için geçirmesi gereken dünya hayatlarının miktarı, bir sürü özgürlük ve sınavlardan dolayı her ne kadar kesin olarak söylenemezse de, bu ortalama olarak 500 ila 700 bedenlenmeyi kapsar.